Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar hocam.
Bugünkü dersimizde üçgende iç açıortayın teoremini ve iç açıortayın uzunluğunu bulmayı öğreneceğiz. Hep beraber bu iç açıortayı kullanmayı öğrenmeye başlayalım. Şimdi ilk olarak kuralımız, bakın bir üçgende eğer açıortayınız varsa açıortayın görevi şu arkadaşlar, oran taşıyacaksınız. Açıortayın görevi oran taşımaktır diyeceksiniz. Nasıl oran taşıyor hocam? Bakın sağdakinin soldakine, alttakinin yine sağdakinin soldakine diyebilirsiniz. Biz bunu bu şekilde yazmayalım ama biz bunu şöyle yazalım. Yukarıdaki bölü aşağıdaki, yukarıdaki bölü aşağıdaki. Yani bu ifadenin aynısı olan B'nin N'ye oranı, C'nin de M'ye oranı. Yani şu C ile N'nin yerini değiştirirseniz buradaki ifadenin zaten aynısı gelecektir. Bir şey değişmeyecektir. Ama şunu bilin. Açıortay oran taşıyacak arkadaşlar. Ne görüyorsanız onu taşımak zorundasınız. Bakın soruyu vermiş. Demiş ki üçe dört. Ne var burada? Açıortay var. Açıortay ne yapıyor? Oran taşıyor. üçe üç K yazarsam dörde de ne yazacağım hemen? dört tane K yazacağım diyebilirsiniz. Başka? Açıortay var mı? Var. Neler verilmiş? Aşağılar verilmiş. O zaman çık yukarı. ikiye iki K dersek üçe ne diyeceğiz? üç K diyeceğiz. Bakın yine açıortay var. Bu sefer aşağılı yukarılı verilmiş. O zaman oran da yine aşağılı yukarılı diyebilirsiniz. Buradaki oran ne? beşe üç. O zaman buradaki oran da ne olmak zorundadır? beşe üç olmak zorundadır. Yani korkmadan açıortay görünce hiç bir diğerinin katı olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani hiç önemli değil. Bakın mesela burada dört var. Burada yedi var. Açıortayı gördün mü? Gördüm. Ne yapıyor açıortay? Oran taşıyor. dörde dört tane kat yazarsanız yediye yedi tane kat yazacaksınız. Bitti. Açıortayın görevi neymiş? Oran taşımakmış diyeceksiniz. Hiçbir şekilde korkmayın. Yapıştırın oradaki sayıları. Anlaşıldı.
Anlaşıldı hocam.
İkinci olarak da bakın bu da iç açıortayın uzunluğunu verecek bize. Kuralımız şu. Ortanın karesi, bakın ortanın karesi şu ikisinin çarpımından şu ikisinin çarpımını çıkartacaksınız. Yani şu ikisini çarpacağız, şu ikisini çarpacağız ve birbirlerinden çıkartacağız. Örnekler üstünde zaten birazdan göreceğiz. Detaylı bir şekilde bakacağız. Şimdi bu şeklimize bakıyoruz. Açıortay var mı? Var.
Var.
Açıortayın görevi neymiş? Oran taşımak.
Oran taşıma.
Hadi taşıyalım. Altının ikiye oranı, bakın yukarıdaki aşağıdaki, yukarıdaki aşağıdaki. X'in de kaç oranıymış? üçe oranı. Hocam işte işte çarpalım. altı kere üç on sekiz. iki çarpı x. on sekizi ikiye bölüyorum. X sayısı da kaç çıksın? dokuz çıksın diyeceğiz. Açıortay ne yaptı? Oran taşıdı hocam. altı, iki, x'in üçe. Bitti. Anlaşıldı.
Anlaşıldı hocam.
Geldim bizim sorumuza. Bakıyorum açıortayım var mı? Var. Özelliği ne açıortayın? Oran taşımak.
Oran taşıma.
Harika, bitti. Başka bir iş yapmıyor bu herif. Oranları taşıyalım. Yukarıdaki bölü aşağıdaki dokuzun altıya oranı, on ikinin de x oranı diyeceğiz. O zaman içler dışlar çarpım yapalım. dokuz x eşittir altı çarpı on iki. altı çarpı on iki yetmiş iki yapar. dokuzun kaç katı yetmiş iki yapar diye soralım. X sayısı da buradan kaç çıksın? sekiz çıksın diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Devam ediyorum. Şimdi demiş ki büyük üçgenin çevresi yirmi yedi santimetre. Peki burada ne var? Açıortay var. Açıortayın görevi ne? Oran taşımak.
Oran taşıma.
Haydi hocam taşıyalım. Yukarıda kaçmış?
sekiz, dört,
sekiz. Aşağı ne olmuş? dört. Yani yukarıdan aşağıya yarıya düşmeli. Yukarıdan aşağı yarıya düşüyorsa o zaman bakın yukarısı iki katı. X'in iki katı. Burası kaç x olmak zorundaymış? iki x olmak zorunda.
iki x.
dörde karşılık ne gelmiş? sekiz. iki katı. X'e karşılık ne gelecek o zaman? iki x gelecek. Bitti. Şeklin çevresi ne demek? Bütün kenarları topla demek hocam. Bu var, bu var, bu var, bu var. Hadi toplayalım. iki x'im var. X'im var. dördüm var. sekizim var. Şeklin çevresinde işte buradaki sayılar var. Burası üç x artı on iki eşittir yirmi yediymiş. Artı on ikiyi karşıya şutlayalım. Eksi on iki olarak gitsin. üç x eşittir on beş çıksın. X sayı da buradan kaç çıksın? beş bulunur diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Şimdi şekle baktım. kırk beş kırk beş. Çaktırmadan neyi vermiş bize? Açıortayı vermiş bize. Peki kırk beş kırk beş daha toplamda kaç derece yaptı? doksan derece yaptı mı? Altılı sekizli bir tane özel üçgenimiz vardı bizim. altı, sekiz, şurası da kaç olmak zorundaydı?
sekiz, on,
on olmak zorundaydı. Bakın burayı da buldum. Daha sonra şu işlemi yapabilirim. Açıortayın görevi ne? Oran taşımak hocam. Bakın hiç küçültmüyorum. Bu normalde üçün iki katı, bu normalde dördün iki katı. Yani ben şöyle bir şey gördüğümde, açıortay gördüğümde altıya sekiz yazıyorsa altı K'ya sekiz K diye aşağı patlatabilirim. Hocam ben büyük sayılarla uğraşmayı sevmiyorum. altıya sekiz. Bu üçün iki katı. Ben buraya üç K. Bu da dördün iki katı. Biz buraya dört K deyip sadeleştirerek de yazabiliriz. Yani cevap farklı bir şey çıkmayacaktır arkadaşlar. Hiç önemli değil. İstiyorsanız sayıları aynen yapıştırın. İstiyorsanız sadeleştirerek yazın. Tercih size kalmış. Bakın biz hiç sadeleştirmek aklıma gelmedi mesela. Açıortayı gördüm ama kırk beş kırk beş. altıya altı K dersem sekize ne demek zorundayım? sekiz tane K. Aşağının hepsi zaten kaçtı? on.
on,
Burada toplamda kaç K var? altı K, sekiz K daha on dört K'mız.
on,
Ama kaça eşit olmalıydı? ona.
on.
K sayısı on bölü on dört ya da beş bölü yedi çıktı. Bizden kim isteniyor? X. X denen şey kaç K'ymış? Bakınız altı K. E ben K gördüğüm yerde beş bölü yedi yazacaktım zaten. altı kere beş. O zaman X sayısı ne çıkacakmış? otuz bölü yedi çıkacakmış. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Şimdi önce büyük şekle bir bakalım. Burada ne var? Diklik var. Hocam dokuz, üçün üç katı. on beş, üçün beş katı. üçün üç katı var. üçün beş katı var. Hocam burası da o zaman üçün dört katıdır. Yani kaç olmak zorundaymış? on iki olmak zorundaymış diyebilirim. Başka? Hocam açıortay var mı? Var.
Var.
Açıortayın derdi ne? Oran taşımak.
Oran
Hadi taşıyalım o zaman. dokuza dokuz K dersek on beşe de on beş tane K deriz.
on beş K.
Buranın tamamı dokuz K ile on beş K'nın toplamı olan yirmi dört K oldu. Ve soruda kaç vermiş bakınız yirmi dört K? on iki. O zaman K gördüğüm yere ne yazacakmışım? bir bölü iki. Benden istenen şey ne? X. X de kaç yazıyor? dokuz K yazıyor hocam. O zaman K gördüğüm yere de bir bölü iki yazıyorum. Cevabımız ne çıksın? dokuz bölü iki çıksın diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi şurada bir D harfimiz olsun. Bakınız B D uzunluğu K kadarmış. D C uzunluğu iki K kadarmış. Arkadaşlar bu bir açıortay mı? Evet. Açıortayın özelliği neydi? Oran taşımaktı.
Oran taşımak.
Yukarılar varsa aşağı geçiyordum. Aşağılar varsa yukarıya geçiyordum. Hadi geçelim hocam. Aşağıdaki oran ne? K'ya iki K.
K.
Biz buraya A dersek buraya kaç A demek zorundayız? iki tane A demek zorundayız.
iki A.
Bakın başka hiçbir şey yazamıyorum şu an. Bitti. Açıortayla ilgili benim bütün işlemim bitti. Açıortay ne yaptı? Oranını taşıdı. Açıortay görevini bitirdi. Daha sonra bizden istenen şey ne? X açısının kaç derece olduğu. He, demek ki açıyla ilgili bir şeyler var. E, o zaman özel bir üçgen olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü hiçbir tane açı yok. Bakın bu bir dik üçgen mi? Evet. A var ve doksanın karşısında ne var? iki A var. Bu hangi özel üçgendeydi? otuz altmış doksan üçgenlerinde otuzun karşısında ne varsa doksanın karşısında her zaman iki katı çıkıyordu. Dolayısıyla X açısı kaç derece olmak zorundaymış? otuz derece olmalıymış diyeceğiz. Anlaşıldı.
Anlaşıldı hocam.
Şimdi şu verilenleri bir yazalım. D E uzunluğu iki K'ymış. A D uzunluğu üç K'ymış. Bizden X'in ne olduğu soruluyor. Bakın şu tarafı kapattım. Sol tarafta üçgende açıortayı gördük mü? Bakın burada bir açıortay var. Açıortayın görevi ne?
Oran taşımak.
Hocam oran taşıyoruz. Harika. Hadi taşıyalım. iki K'ya iki A dersek üç K'ya da ne diyeceğiz?
üç A.
üç tane A diyeceğiz. Bitti ya. Açıortay bitti işte. Bu kadar diyeceğiz. Açıortay ne yaptı? Oranlarını taşıdı. Görevini ifşa etti. Bitti. Elimi kaldırdım. Büyük şekle bakıyorum. Burada da mı açıortay var? Yine mi oran taşımalıyız? Hadi yazalım o zaman. üç A'nın iki A'ya oranı X'in de dörde oranıdır diyecekmişiz. A'lar gitti. iki x eşittir on iki. X sayısında kaç bulacakmışız buradan? altı bulmalıymış diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Şimdi bu sefer iç açıortayın uzunluğu soruluyor arkadaşlar. Bakın buradaki uzunluk soruluyor. İç açıortayın uzunluğunu bulmak için kuralımız, önce normal iç açıortay kuralını kullanarak şu uzunluğu bulalım. Açıortay ne yapardı? Oran taşırdı, oran taşırdı.
Oran taşıyor.
üç ne olmuş yukarıya doğru bakın. altı iki katı. dört de yukarıya doğru o zaman iki katıdır. Ve burası kaç çıkmak zorundaymış?
sekiz.
sekiz çıkmak zorundaymış. Şimdi ben bu kenarı buldum. Peki ortayı nasıl buluyormuşuz? Yaz hocam kuralını. Ortanın karesi eşittir. Şu ikisinin çarpımından şu ikisinin çarpımını çıkartacakmışsınız arkadaşlar.
Çıkarıyor.
altı çarpı sekizden üç çarpı dördü ne yapıyoruz?
Çıkarıyoruz.
Çıkartıyoruz. X kare eşittir altı kere sekiz kırk sekiz, dört kere üç on iki. X kare eşittir otuz altı. Neyin karesi otuz altıdır?
altı.
Uzunluk olduğu için eksiği almıyoruz. Artı altının karesi otuz altıdır diyebilirsiniz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Şimdik bakınız. Burada yine açıortaylarımız var. Ay, o uzunluk nedir diye soruluyor. İkisini de ayrı ayrı kullanacaksınız arkadaşlar. Bakın şurada açıortayımızı gördük mü? Evet. Açıortayımızın görevi ne? Oran taşımak.
Oran taşımak.
Hadi taşıyalım dokuza. dokuz A dersem on beşe de on beş tane A yazar.
dokuza. on beşe.
Başka hiçbir halt yapamazsınız arkadaşlar. Bitti. Açıortay oran taşıdı. Şimdi elimi kaldırdım. Yine mi açıortay var? O zaman yine mi oran taşıtalım? Hadi o zaman on beşin yukarıdakinin aşağıdakine oranı, yukarıdakinin aşağıdakine oranı. Birbirlerine ne olacakmış?
Eşit.
Eşit olmak zorundaymış. Hocam A'lar gitsin. on beşleri sadeleştirelim. beşe bölsek, üçe bölsek. Burada beş kalır. Burada üç kalır. Şurada beş, üç ile on beş sadeleştirsem beş kalır. beş ile beşin çarpımı. X eşittir buradan kaç çıkacakmış? yirmi beş çıkmalıymış diyeceğiz. Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Ee, bu videomuzdaki vurgumuz arkadaşlar, açıortayın yardımcı elemanı olan bizim için üçgen sorularını, dörtgen sorularını, işte hangi soruyu çözerken çözerseniz çözün, açıortay varsa yardımcı olacak eleman olan açıortayımızın yapmasını istediğimiz görev oran taşımaktır. A'yı A K diye taşırsanız B'yi de B K diye taşıyınız. Bir sonraki ders görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.